Selamlar arkadaşlar. Bu videomuz biraz vlog tarzında ilerleyecek. Yani normalde metinlerimi oluşturup senaryolarımı yazıp size o şekilde videolar hazırlıyorum ama bu video biraz daha free, yani <laughs> özgür olacak. Konuşmalarımda es vermemeye dikkat edeceğim. Öncelikle Apple yedi Eylül akşamında düzenlediği Forward etkinliği ile birlikte iki bin yirmi iki model yeni iPhone on dörtlerini tanıttı. E tabii ki bir kısım bunun beklentilerini karşıladığını söylerken diğer bir kısım beklentilerini karşılamadığını söyledi. iPhone on dört, on dört Plus, Pro ve Pro Max olarak tanıtılan toplam dört modelle karşımıza yeni bir seri çıktı aslında. Türkiye fiyatıyla şu anki kura göre, yani videomuzun çekildiği kura göre yaklaşık otuz bin T L seviyesinden başlıyor ve elli yedi bin T L'ye kadar yükseliyor. iPhone on dört ailesinin fiyatları iPhone haricinde tanıtılan AirPods Pro iki, akıllı saatler Watch serisi, Watch C A serisi modelleriyle daha fazla ürün çıkarttı aslında ve hepsinde gerçekten belli başlı Türkiye için üzücü fiyatlar söz konusu. Öncelikle sizi bir tabloyla karşılaştırmak ve tanıştırmak istiyorum. iPhone on dörte kaç T L vergi ödüyoruz kısmı ile alakalı. Şimdi öncelikle modellerimizi ve fiyatlarını görüyorsunuz. Örneğin iPhone on dört yüz yirmi sekiz gigabayt otuz bin T L iken, yani yaklaşık otuz bir bin T L iken toplam vergi on beş bin iki yüz yirmi T L oluyor. Vergisiz fiyatı ise on beş bin yedi yüz yetmiş dokuz T L. İnanabiliyor musunuz? Gerçekten çok üzücü. iPhone on dört iki yüz elli altı gigabayt keza otuz dört bin T L diyelim yaklaşık ve ortalama vergisi on altı bin T L. Vergisiz fiyatı ise on yedi bin yüz iki T L. İnanılmaz fiyatlar. Öncelikle iPhone on dört e, bu rakamlardan, yani daha doğrusu Apple bu rakamlardan ne kadar memnun bilmiyorum. Fakat şunun çok net biliyoruz ki e, kendinize bir iPhone aldığınızda bir tane de devlet adına almış oluyorsunuz. Gerçekten bu tabir çok yerinde. iPhone on dört modellerine ödenen vergilerin oranı yüzde kırk dokuz nokta bir. Bu çok ciddi bir rakam. Bu sebeple telefonların Türkiye fiyatları neredeyse yarı yarıya vergiden oluşuyor. İnanılmaz üzücü bir durum. Gerçekten bu zirve nokta dediğimiz, herhalde peak ettiğimiz kırmızı çizgimiz artık. Yani şöyle listemizin sonlarına baktığımızda iPhone on dört Pro Max bir terabaytı elli yedi bin yüz doksan dokuz T L. Burada yirmi sekiz bin seksen üç T L vergi alınıyor. Vergisiz fiyatı ise yirmi dokuz bin yüz on beş. Oldukça tehlikeli fiyatlar. iPhone on dördün beklentilerini karşılayıp karşılamaması konusunda net bir şey söyleyemem. Şahsen benim beklentilerimi böyle aşırı derecede karşılamadı. Fakat teknoloji ve dijital işler artık tamamen dikey videolara geliyor. Yani bir sinema kameranız varsa bu mobil platformlar için artık amaçsız ve gereksiz bir cihaz olarak belirleniyor. Özellikle kamerası olan dijital içerik üreticileri kesinlikle Instagram, Facebook gibi yerlerde artık video üretemiyor. Neden? Çünkü yatay video atamıyorsunuz. Hepsi dikey oluyor. Yani Reels videosu olarak geçiyor. Reels'e de square, yani kare modda bir video attığınız zaman alt ve üst kısım siyah olduğu için neredeyse hiçbir etkisi olmuyor bu videonun. Peki Samsung'da bu videoları yapabiliyor muyuz? Bence hayır. Özellikle dijital içerik üreticileri zaten bunun yüzde yüz farkındalar. Özellikle iPhone kullanmak zorundayız. Maalesef iPhone on dördün fiyatlarına bakarsak, yani yaklaşık bir içerik üreticisinin minimum beş yüz on iki gigabayt kullanması gerekirse yaklaşık elli bir bin sekiz yüz doksan dokuz T L ödemesi gerekecek. Hadi bir terabayt dersek bunda da neredeyse altmış bin T L yakın bir maliyeti var. Bugün çok güzel bir içerik gördüm. Gerçekten bundan beş ve on yıl öncesinde elli bin T L'ye harika bir araba alabilirken şu an telefon alıyoruz. Gerçekten bazen bazı şeyleri sorgulamamız gerekiyor ama biz çok susuyoruz.